Kerem komiser çok sinirliyim çok. Evime hırsız girdi hırsız. Onu hemen bulmalısın hemen.
Ne? Hırsız mı girdi zengin? Ne zaman girdi hırsız senin evine ne zaman?
Dün gece girmiş Kerem komiser dün gece. Elmas çalmış. Onun dışında birkaç tane daha altın çalıp gitmiş. Onları hemen bulmanı istiyorum.
Tamam zengin tamam bulacağım şimdi. Kamera kayıtlarına bakalım hemen. Sen de gel yanıma sen de izle bakayım.
Kerem komiser onları bulmalısın bulmalısın onları mahvedeceğim ben mahvedeceğim haydi bakalım.
Oh be sonunda buldum zengin sonunda buldum bak şimdi. Bak başlatıyorum kaydı. Ulan bu Arda değil mi? Zengin Arda Arda girmiş senin evine Arda.
Ulan harbiden Arda'ymış lan bu. Ulan ben sana soracağım lan şimdi. Kerem komiser sen bu işe sakın karışma tamam mı? Onlarla ben hesaplaşacağım. O fakirin ailesine soracağım soracağım. Bu Benim evime girip hırsızlık yapmak neymiş göstereceğim.
Zengin sakin olmalısın sakin. Bu işin altında başka bir şey olabilir.
Ne olursa olsun Kerem komiser. Bu işi ben bitireceğim. Ben gidiyorum şimdi. Ulan onları bitireceğim Kerem komiser. Bitireceğim onları mahvedeceğim.
Zengin sakın ters bir şey yapma sakın.
Arkadaşlar bir dakika. Videoyu bölüyorum çünkü challenge bölümüne geçiyoruz. Bugünkü challenge'da videoyu en hızlı beğenip yorum atan ve kanala abone olup bildirim zilini açan yorumlara ben yaptım yazsın. Ve ondan sonra benden kocaman bir kalp kazanıyor. Yaptıysanız başlıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1 haydi videoya geçelim.
Lan seni fakir bitireceğim oğlum. Benim evimi soymak neymiş göstereceğim sana. Aç oğlum şu kapıyı aç lan aç lan şu kapıyı. Açın oğlum şu kapıyı açın lan açın artık. Döveceğim lan hepinizi açın.
Hanım yemek ne zaman hazır olacak ya? Karnım çok fena acıktı. Birazdan hazır bey birazdan hazır. Ulan kim basıyor lan böyle silah? Lan geldim lan patlama lan geldim oğlum basma dur. Fakir ne oluyor fakir kim bu deyyus ya nasıl basıyor böyle zile? Hanım bakacağım şimdi bakacağım kimmiş bu deyyus. Lan ne basıp duruyorsun abi ne basıp duruyorsun lan he niye ne oldu söyle.
Ulan her şey bitti. Şimdi hırsızlığa mı başladınız lan siz?
Ne? Ne hırsızlığı zengin abi ne diyorsun sen?
Ulan fakir sen çocuklarına hırsızlığı mı öğrettin lan? Seni döveceğim oğlum al lan al lan sana al lan.
Zengin abi vurma vurma abi dövme fakiri dövme.
Ayça bu aşağıdaki sesler ne lan aşağı gel aşağı gel hadi gidelim. He? He? Zengin amcam babam ölüyor anne ne oluyor anne ne oluyor anne ne oluyor çok korkuyorum ben.
Zengin abi abi bak çok olursun vurup vurup durma lan. Ee, hem bize hırsız diyorsun lan sen. Ulan yetti lan yetti görürsün lan sen şimdi. Fakir onu dövebilirsin hayatım. Döv onu döv. Haydi göster tüm gücünü.
Evet baba evet sen zengin amcamı dövebilirsin haydi döv onu döv.
Sen kimsin bize hırsız diyorsun ha? Seni böyle döveriz işte al lan sana al lan sana al oğlum al.
Fakir vurma artık yeter fakir vurma tamam tamam vurma özür dilerim fakir.
Oğlum ne oluyor lan dışarıda bu sesler ne? He? Ulan ulan zengin fakiri mi dövüyor yoksa çabuk gitmeliyim hemen gitmeliyim oraya. Lan oğlum ne oluyor lan orada lan ne oluyor oğlum durun lan kavga etmeyin oğlum kavga etmeyin durun.
Lan fakir ayrıl oğlum ayrıl lan ayrıl ne yapıyorsunuz siz oğlum ne yapıyorsunuz bıraksana abini.
Kerem komiser şimdi bu hain var ya hain geldi bana hırsızsın dedi Arda hırsızlık yapmış öyle dedi. Bana hırsız dedi benim aileme hakaret etti o. Ondan sonra geldi vurdu bana dayağı hak etti.
Evet Kerem komiser evet öyle yaptı amcam. Babam da son yönü dövdü.
Lan oğlum siz kardeşsiniz lan böyle şeyler y- yapmayın oğlum.
Ulan fakir göreceksin oğlum sen göreceksin bitireceğim lan seni. Kafanı kıracağım oğlum seni bitirdim oğlum seni bitirdim.
Görüyor musun Kerem komiser görüyor musun hala tehdit ediyor beni. Hele bir gelsin de ona gününü göstereceğim ben.
Tamam o bir daha gelmez ben gidiyorum şimdi rahat rahat durun evde.
Hanım bu zengin rahat durmayacak ben onu bilirim. Gidin herkes zırhlarını giysin tamam mı? Tamam tamam bey tamam. Ne oldu bey ne oldu? Ne oldu böyle alelacele geliyorsun? Baba ne oldu baba anlatsana ne oldu ne bu telaş? Baba ne oldu baba seni çok sinirli gördüm.
Bu hain fakir ve ailesi bizim evimizi soyan kişilermiş. Onları dövmeye gidiyoruz. Haydi haydi çabuk olun.
Ne? O Yellos Miray var ya o Yello- Yellos Miray. Ondan nefret ediyordum. Onun saçını başını yolacağım şimdi ben.
Baba ne? Ne diyorsun baba ne? Ne diyorsun baba ne diyorsun ya? Nasıl yapabilirler onlar böyle hırsızlık? Ben de gideyim o haydiyi döveyim haydi gidelim haydi.
Haydi canım ailem. Haydi gidiyoruz. Dünyanın en güçlü ailesinin zengin ailesi olduğunu onlara göstereceğiz. Haydi koşun benimle koşun.
Evet canım ailem. Şimdi zenginler gelebilir. Herkes dikkat etsin tamam mı? Kimsenin yaralanmasını istemiyorum. Hüsamettin özellikle sen oğlum dikkat et çok dikkat et.
Edeyim baba edeyim sen merak etme.
Hele bir gelsinler de onlara günlerini göstereceğim. Bey yalnız bunlar çok zengin. Bunlar gelirse elmas zırhlarla elmas kılıçlarla gelir. Biz ne yapacağız o zaman? Miray etinden korkanın kemiğini seveyim o zaman. Sıkıntı yok. Onlar bize bir kere vururlarsa bize dikiş atarlar. Ama biz onlara vurduğumuz zaman dikiş değil toprak atarlar. Toprak Miray. Emin olabilirsin hayatım. Seni bu yüzden seviyorum fakir bu yüzden. Dediğim gibi elmas zırh ve elmas kılıçla gelmiş bunlar.
Fakir çabuk dışarı çık çabuk senin kafanı kıracağım oğlum kafanı gözünü dağıtacağım.
Sen de gel bakalım Miray. Senin de saçını başını yolacağım yellos seni. Sen işte böyle adamsın oğlum. Bak bizim üstümüzdekilere bak. Bir de kendi üstündekilere bak. Ama seni böyle bile döverim.
<laughs> Ulan korktuğunu bu kadar belli etme bari lan korkak herif korkaksın sen korkak.
Zengin abi fakir korkak değildir bunu unutma tamam mı? Fakir adamdır adam. Senin gibi hain de değildir. Kardeşini hainlikle hırsızlıkla suçlamaz.
Baba biz bunları nasıl döveceğiz ya böyle nasıl döveceğiz? Gör baksana şunların hepsinde elmas zırh var ya.
Hüsamettin senin korkmana gerek yok. Ama sen de Arda gibi hırsızlık yaparsan o zaman kork. Haydi, haydi zengin ailesi. Hazırsanız dalalım şunların evine haydi.
Ha, ulan burayı kırabileceğinizi sanıyorsunuz oğlum. Kıramazsınız. Hüsamettin burayı büyük yaptı. Kırılmaz bunlar. Görüyor musun şu sarışın yelloz Barbie'yi nasıl kırmaya çalışıyor enayi? Sana yellozu göstereceğim. Sen göreceksin. Hüsamettin aferin oğlum aferin çok güzel yapmışsın be.
Teşekkür ederim baba teşekkür ederim.
Ulan bunlar nasıl kırılmıyor hanım nasıl kırılmıyor şu kapıyı deneyeyim ben bir de. Ulan kırıl lan kırıl lan. Ulan Hüsamettin ulan büyü yaptın ne sen. Ah hanım bana niye vuruyorsun be?
Bey yanlışlıkla oldu bey kusura bakma.
Tamam tamam sıkıntı yok. Buraya girmenin bir yolunu bulmamız lazım haydi.
Anne baba bu yaya bakın bu yaya bakın. Arka kapı kilitli değil arka kapıdan girebiliriz.
Bey duydun mu çocuğu duydun mu? Gel gel arka kapıdan gireceğiz.
Aferin evlat sana aferin sana be aferin.
Ay olamaz baba arka kapıdan giymişler.
Ha? Nasıl olur lan nasıl becerdiniz nasıl girdiniz?
Bizde büyü varsa bizde akıl var akıl. Canım oğlum Rüzgar'ım çok zeki olduğu için böyle bir plan düşündü. Ve sizi gafil avladık oğlum bittiniz lan siz şimdi.
Teşekkür ederim baba teşekkür ederim bana akıllı dediğin için. Sarışın yelloz Miray senin saçını başını yolacağım kızım. Fakir bir söz kullandı Barbie. Sen onu duymadın. O sözü sana söyleyeyim. Siz vurursunuz dikiş atarlar biz vururuz toprak atarlar. Hadi bakalım kim kimi yerse. Abi hem bana hırsız diyorsun hem evimi basıyorsun. Seni bitirdim şimdi zengin bitirdim.
Haydi gelin bakalım. Göstereceğiz size zengin ailesinin gücünü.
Haydi canım ailem haydi şunların haklarını okuyalım.
Ulan bu sesler yine nereden geliyor? Ha? Zenginli fakirin evi galiba. Çabuk gitmeliyim oğlum çabuk çabuk birbirlerini öldürmeden gitmeliyim onların yanına. Zengin fakir oğlum ne yapıyorsunuz lan ne yaptınız lan lan oğlum bu halle ne oldu lan size ne oldu ne yaptınız siz? He ne yaptınız böyle? Miray, ya Hüsamettin Arda ne oldu oğlum size ne oldu?
Kerem komiser canım çok acıyor. Ne yaptık biliyor musun? Fakir ailesinin canını okuduk ama canım acıyor. <laughs>
Yalan atıyor Kerem komiser yalan atıyor. Ben onun canını okudum. Ah kolum kırıldı galiba. Ah.
Oğlum siz salak mısınız lan salak mısınız siz ne yaptınız böyle ya? Ulan ben size haber vermeden bir şey yapmayın demedim mi? Ulan Arda suçlu değilmiş suçlu değilmiş boşu boşuna kavga ettiniz ya. Sizden adam falan olmaz oğlum ya.
Ne? Arda suçlu falan değil miymiş? Kerem komiser gözlerimle gördüm işte. Senle birlikte izledik. Evimden Granny ile birlikte çalıp gidiyordu.
Ulan ulan sen ne iftiracı hainsin ya. Kerem komiser ben bu zenginden şikayetçiyim. Bunu hapse atın hapse. Hem geldi evimi bastı hem oğluma e, iftira attı. Biliyordum ben hayatım biliyordum. Arda öyle bir şey yapmazdı biliyordum. Bu sarışın yellozun canını okudum.
Ama canım da çok acıyor. Sen işin yerli sensin sensin bir ay. Hem seni çok güzel dövdüm ama ayaktayım çok fena acıyor çok fena.
Ulan bir susun be bir susun be. Ulan biz bunun için mi kavga ettik ya bunun için mi? Ulan deseydiniz bize Ayda okuldaydı söyleydik Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ulan Hüsamettin çok üzgünüm kardeşim çok üzgünüm bu e, aileler yüzünden biz de kavga ettik ya. Ayaklarım ağrıyor, koyum ağrıyor, kafam ağrıyor ya.
Ayda benim de her yerim ağrıyor ya özür dileyim senden.
Ulan bir şu çocuklar gibi olamadınız lan olamadınız Allah sizi kahretmesin ya. Ne kadar şapşalsınız siz ya.
Olsun Kerem komiser olsun. Fakiri bir daha dövmüş oldum işte ne güzel ah kafam ah ayağım.
Kes sesini be kes sesini ben dövdüm işte seni ya. Allah'ım ya Rabbim.
Fakir hani sen demişsin ya biz vurursak dikiş atarlar sen vurursan toprak atarlar. Ne oldu? Ne toprak var ama dikiş var senle de benle de özür dilerim ben de kardeşim. Ah her yerim ağrıyor.
Zengin, fakir. Şimdi siz benimle karakola gelin. O Granny'nin videosunu izleteyim size. Haydi. Bakın görüyor musunuz? Granny burada gidiyor. Yanındaki Arda değil, Baldi. Köşeyi döndükten sonra Baldi'ye dönüşüyor. İşte bu. Arda suçsuz. Hem Arda ile konuştum ben. Arda o saatlerde okuldaymış. İkiniz de şapşal gibi birbirinizle kavga ettiniz. Bir daha böyle bir şey olmasın ikinizi de hapse atarım.